Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu güzel fiyonklu modelimin yapımını göstermek istedim sizlere. Hem yapımı kolay hem gösterişli güzel bir örnek arkadaşlar. Öncelikle kanalıma eğer abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine tıklarsanız benim yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bana destek olmak için de videolarımı beğenip paylaşmanız ve abone olmanız yeterli. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Modelimize geçelim şimdi arkadaşlar. Altına yine bir sıra zürafa hazırlamıştım ben modelimi. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Zürafama batarak bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boyda bir pırpır yaptım. Pırpırımın içine batarak geri dönüyorum. Ve zürafama batarak bir tane sinek kanadı yapmış oluyorum. Şöyle bir sinek kanadı oluşturdum arkadaşlar. Tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. Zürafama battım yine. Pırpırıma batarak geri dönüyorum. Yine pırpırıma batarak buraya iki tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar iki tane küçük pırpırlar yapıyorum. Bu model aramızda kalacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şimdi iki tane zürafa boş bırakıp üçüncü zürafama bir düğüm atarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Şöyle düğümümü sıktım.
13 defa ipimi doladım. Şöyle tutuyorum şimdi. Sol elimi aldım. İğnem takılıydı zaten, şöyle arkadaşlar göstereyim. Bu sarmış olduğum ipimin tam ortasından iğnemi geçiriyorum. Tam ortasından, hatta şöyle biraz daha soldan diyeyim size arkadaşlar. Buraya iki tane pırpır yapacağız. İki tane pırpır yapacağımız için şöyle küçük bir mesafe bırakıyorum. Ve düğümümü sıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Fazla ipimi keseceğim önce. Şuradaki fazla ipimi kestim.
Şu aşamada dilerseniz çıkarıp da ekleyebilirsiniz ama böyle daha kolay oluyor benim için. Zeminini hazırlamıştık zaten oyamızın arkadaşlar. Bu tekli yaptığım yerlere ekleyeceğimi söylemiştim. Bu küçük pırpırımın içine batıyorum ve bir düğüm atıyorum. İlk olarak bir tane düğüm atarak fiyonkumuzu eklemiş olduk arkadaşlar. Yine yeşil pırpırıma batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Alttaki eklemiş olduğum yeşil pırpırıma iğnemi batarak iki tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı yaptım arkadaşlar. Yine fazla ipimi keseceğim. Şöyle gösteriyorum. Ve çengelli iğnemi çekiyorum yavaşça. Parmağımla da bastırdım fiyonkumu arkadaşlar. Kendisi zaten şekilleniyor hemen. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bu şekilde fiyonkumuzu da eklemiş olduk. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali böyle olacaktı. Yapımını göstermeye çalıştığım iğne oyası modelim bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Umarım sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yazmalarda çok hoş görünüyor. Sade yazmalara da renk katıyor bu model. Birçok arkadaşımız da sade yazmalarda denemiştir bu modeli. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.